Dünyadaki araçların elektriklenmesiyle beraber ülkemizde hamdolsun elektrikli araçlarla dünyada otomotiv endüstrisinde iyi bir yer edinmeye çalışıyor. Bunun içerisinde Bursa'mızda zaten geleneksel otomotiv üretimindeki Türkiye'nin en önemli merkezlerinden bir tanesiydi. Biz Bursalı farklı sektörlerdeki altı girişimci ortakla birleşerek özellikle dünyadaki otomotiv endüstrisinin daha az gelişmiş ülkelere elektrikle beraber tanıdığı şansı değerlendirmek amacıyla bizler de sermayelerimizin bir kısmını aktararak, hatta özellikle değerli bir başlangıç dediğimiz, yani ilk etapta mükemmel bir otomobil üretme iddiasında değiliz belki ama ilerleyen yıllarda mutlaka dünyada en iyi rekabet edebilecek şekilde, tüketicilerin ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayabilecek şekilde elektrikli araçlarla ilgili yatırımlarımıza başlamış olduk. Biz özellikle bu araçlardaki segment segmente edildiğinde özellikle City Car grubu dediğimiz şehir içi kullanımı kullanımı önceleyen L yedi sınıfı daha mini araçlarla ilk etapta bu endüstriye adım atmış olduk. Aracımız üç kişilik, L yedi sınıfındaki en hacimli, heybetli araçlardan bir tanesi. yüzde yüze yakın yerlilik oranıyla üretiliyor. Ya dördüncü yılımızdayız. elliye yakın laboratuvarlarımıza çalışan mühendislik ekibimizle hamdolsun buraya kadar işimizi getirdik. Ürünümüzü getirmiş olduk. Go Green organizasyonuyla Bursa'daki ilk fuarımızdayız bu arada. Elektrikli araçlar ve ekipmanları fuarındayız. Hatta inşallah ilk aracımızı da Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye etmek istiyoruz. Zira Cumhurbaşkanımız da özellikle ülkemizi hem batarya hem elektrikli araçlarla ilgili ülkemizi önemli merkezlerden birisi yapacağız hedefine biz de sahip çıkıyoruz. Aracımızın C yüz serisi dedik, özellikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ithafen e, böyle bir isimlendirme de yapmış olduk. E, İnşallah ilerlemeye devam edeceğiz. iki bin yirmi beşin başından itibaren e, seri üretim çalışmalarına e, başlamayı düşünüyoruz. E, bu arada tabii ki e, hem e, görüşmelerimizin devam ettiği yatırımcılar, e, fonlarla görüşerek daha güçlü sermayelerle daha yüksek adetli seri üretimler e, hedefindeyiz inşallah. Zaten mevcut şirketlerimizde e, bine yakın çalışanımızla biz yüzde yetmiş e, ihracat oranıyla çalışıyoruz. Kendi endüstrilerimizde, kendi sektörlerimizde, ilk sektörlerimizde diyelim. Dolayısıyla tabii ki bu araçlarda da ihracat oranının yüzde ellilerde olması e, en büyük arzumuz. E, ama ürünün standartları ve e, fiyat baremiyle zaten ihracatta da çok hızlı yol alacak diye düşünüyoruz. E, şu andaki prototipimiz yüz elli kilometreye göre ayarlı. Fakat çok rahat iki yüz kilometreye çıkabiliyoruz. E, hem konut, e, hem konutlarda hem normal şarj istasyonlarında çok rahat şarj edilebilecek. E, L yedi sınıfı dememizin nedeni şu: on altı yaşındaki gençlerimiz motosiklet ehliyetiyle aracımızı kullanabilecekler. E, dolayısıyla aynı zamanda gençlerimizin ilk şoförlüklerini öğrendiği araç da olacak e, inşallah. E, dolayısıyla şehir içi okula ulaşım dikkate alındığında çok iyi bir kilometreyle üretime başlamış olacağız. on beş bin on sekiz bin dolar e, aralığında bir fiyatla çıkacağını öngörüyoruz inşallah. E, hem ülkemizdeki hem Bursa'mızdaki yeni bir elektrikli araç girişimlerinden bir tanesi Amperino markamız. E, dolayısıyla hem e, yereldeki halkımızın hem ulusalda hem uluslararasında e, ilgi hayli yoğun. E, böyle bir şey ülkemizi heyecanlandırıyor açıkçası. Tabii geri planda dört yıldır e, çalışmalarımızı takip eden de bir kamuoyu var. Ee, sağ olsun e, devletimizin teşviklerini de kullanmış olduk e, ilk prototiplerin üretim aşamasında. Üçüncü prototipimiz, prototip geliştirmeye devam ediyoruz. E, ama dediğim gibi bu çok çok kıymetli, değerli bir başlangıç. E, ülkemiz için e, bizim gibi farklı sektörlerde çalışan insanların, e, yatırımcıların, girişimcilerin sermayelerinin bir kısmını ülkenin gençlerine, e, ülkenin gelecekteki vizyonuna da destekleyecek şekilde aktarmasını, harcamasını doğru buluyoruz. E, şöyle, biz o konuda aceleci değiliz. E, açıkçası emin adımlarla ilerlemek istiyoruz. Fakat ilk etapta şehir içi ulaşım, L yedi guru sınıfı dediğimiz City Car konseptini mükemmel şekilde oturtmak istiyoruz. Orada markalaşmak istiyoruz ilerleyen zamanlarda. İlerleyen zamanlarda ise aynı teknolojiyle çok çok farklı e, sektörlerde e, aynı aracın farklı segmentlerinde üretim yapılabilir. Çok büyük ihtiyaç.
Yani çok çok büyük ihtiyaç. İnsanlar e, geçen yıl Türkiye'de motosiklet satışları patladı biliyorsunuz. Evet. Bunun en önemli nedeni otomotiv satın almaya e, erişemeyen insanların özellikle ulaşım için motosiklet tercih etmesiydi. Biz eminiz ki motosiklet kullanıcılarının önemli bir kısmı bu fiyatlarla böyle bir aracı şehir içinde kullanımda tercih edeceklerdir diye düşünüyoruz.
Aracın
E, aracımızın tabii batarya sistemleri, batarya paketlemesi e, kendi e, şirketlerimiz ve ekiplerimiz tarafından yapılacak. Fakat sizin Tesla'da bir bataryanın ömrü ne kadar uzunsa o kadar olacak. Uluslararası standartlarda olacak tabii ki. Mükemmel bir araç e, üretiyoruz iddiasında değiliz an itibariyle. Fakat çok kıymetli ve değerli diyoruz. E, İnşallah iki bin yirmi beşten itibaren seri üretim çalışmalarımız e,